yirmi iki yaşındayım. üç yıldır evliyim. Eşimin ailesiyle, köyde, dededen kalma büyük bir konakta yaşıyoruz. Konak dediysek, öyle süslü püslü değil, taş duvarları ve geniş avlusu olan, zamanın izlerini taşıyan eski bir yapı. Evin nizamı tamamen kayınvalidem, yani valide hanım tarafından belirlenir. Sofranın ne zaman kurulacağı, hangi yemeğin yapılacağı, hatta ahırın ne zaman temizleneceği bile onun bir iki kelimesiyle netleşir. Ben ise çoğu zaman susmayı tercih ederim. Çünkü bildiğim tek şey, eşimin sabahın köründe tarlaya gidip, akşama doğru yorgun argın dönmesidir. Gün boyu benim işim ise evin içinde, tavukların, kuzuların ve tabii ki ahırdaki ineklerin yemleriyle uğraşmaktır. Kayınvalidemin sesi, özellikle de memnuniyetsizliğini dile getirdiği anlarda, adeta bir kırbaç gibi iner. Beğenmediği bir şeyi yüzüme söylemekten çekinmez. Ben ne kadar kırıldığımı belli etmemeye çalışsam da, içimde bir yerlerde birikenler kabarmaya devam eder. O akşam, sofrayı topladım, bulaşıkları tertemiz yıkadım. Kayınvalidem, başındaki eski ama temiz örtüsünü düzeltti. Sonra sanki serin hava almak için dışarı çıkacakmış gibi kapıya doğru yürüdü. Ben ahıra bir bakıp gelirim, dedi. Sesi her zamankinden daha sakindi, hatta neredeyse nazikti. Normalde ahır işlerine hep birlikte giderdik. Ama bu kez, sen yemeği bitir, ben hallederim, dedi. O an içimde bir tuhaflık hissettim. Bir süre geçti. Avludan hiç ses gelmedi. Merakım beni ele geçirdi. Üzerime üzerime gelen yazlık pamuklu entarimi düzelttim, ayağıma ince, zarif ipek terliklerimi geçirdim. Usulca kapıyı aralayıp dışarı çıktım. Ahırın kapısı aralıktı. İçeriden boğuk fısıltılar geliyordu. Yavaşça, neredeyse nefesimi tutarak yaklaştım. Gözlerim keskinleşmişti. İçeriden bir erkeğin hırıltılı nefesi, ardından kayınvalidemin bastırılmış, ıslak bir iniltisi geldi. İçimi bir sıcaklık kapladı, aynı anda da midem bulanmaya başladı. Kapı aralığından içeri baktım. Kayınvalidem, köyün genç ve yakışıklı çobanıyla, yakından, birbirlerine sarılmışlardı. Gözlerim net gördü, yüzlerini ayırt ettim. Elleri birbirine dolaşıyordu, tenleri birbirine sürtünüyordu. Gözlerim karardı, dünya başıma yıkıldı sanki. Geri çekildim, duvara yaslandım. Ne yapıyorum ben, diye fısıldadım kendi kendime. O an ikinci kez bakmaya cesaret edemedim. Ayağımın altındaki toprağın serinliğini hissederek avluya döndüm, odama geçtim. Ellerimin titremesini durduramadım. İçimde iki ses çarpışıyordu. Biri, hemen kocana söyle, diye bağırıyordu. Diğeri ise, sakin ol, önce düşün, bu işin sonu nereye varır, diye fısıldıyordu.
Eşim salonda oturmuş, elindeki eski model cep telefonunda bir şeyler izliyordu. Yanına gittim. Üşüdün mü, diye sordu. Azıcık, dedim. Anam yine ahırda oyalanır şimdi, dedi. Hıh, dedim, sesim boğuk çıktı. Şimdi bir şey söylersem, bu ev dağılır, diye düşündüm. Köy yerinde böyle bir dedikodu yayılsa, herkesin dili çözülürdü. Eşimin canı yanardı. Ben de bu evin ortasında tek başıma kalırdım. Gece yarısına doğru uyku tutmadı. İçimdeki merak, öfke ve utanç birbirini itip durdu. Hem bu rezilliğe sinirleniyordum, hem de gördüğüm şeyin bende uyandırdığı o garip duygunun utancını yaşıyordum. Bu utanma çok gerçekti. Kendime kızdım ama dürüst olayım, içimde kıpırdayan o şey de çok gerçekti. Pencerenin perdesini araladım. Avlu karanlıktı. Uzakta bir köpek uludu. Ahırın önünde belli belirsiz bir gölge hareket etti. Yatağımdan kalktım. Ayak seslerimi duymasınlar diye basamaklardan sessizce indim. Kapıyı sessizce açtım. Avludan ahıra doğru yürüdüm. Kalbim hızla çarpıyordu. Kapıya kadar gittiğimde içeride yine fısıltılar vardı. Kapının aralığından baktım. Bu kez daha yakındım. Çobanın eli kayınvalidemin beline dolanmıştı. Kayınvalidem, ses çıkarma, diye fısıldadı. Çobanın sesi boğuk geldi. Merak etme. Bacaklarımın titrediğini hissettim. Yüzüm alev alev yandı. Kaç, dedim kendime. Kaçmadım. Birkaç saniye daha orada durdum. İçimde yakalanma korkusuyla birlikte başka bir şey daha büyüdü. Bedenimde tarifsiz bir sıcaklık hissettim. Bundan utanıyorum ama saklayamam. Gördüklerim hoşuma gitti demiyorum. Öyle bir şey değil. Yine de bedenim farklı tepki verdi. O an bunu fark ettim ve irkildim. Nefesimi tutup geri çekildim. Gölgelerin arasından odama döndüm. Sabah ezanından sonra kapı gıcırdadı. Kayınvalidem sessizce içeri girdi. Yüzünde yorgun bir ifade vardı, sanki sabaha kadar ahırda hayvanlarla uğraşmış gibi. Mutfakta çayı ocağa koydu. Ben de indim. Göz göze gelmemeye çalıştım. Gece çok sürmedi mi, diye sordum, sesimi normal tutmaya çalışarak.
İnek rahatsızdı, dedi kısa bir cevapla. Bakışını kaçırdı. Elini tezgahta oyaladı. Eşim uyanınca sofraya oturduk. Ekmeği bölerken eşim, "Anam, dün gece geç geldi," dedi. Kayınvalidem, "İnekle uğraştım," diye atladı hemen. "Hıh," dedi eşim. Sesinde şüphe yoktu. Lokmalar boğazıma düğümlendi. Şimdi söylersem, diye düşündüm, onu hem annesinden ederim hem de beni suçlayabilir. Köy yerinde gelinin kaynana hakkında söylediği söz, kolay kolay inandırıcı olmaz. Hele de konu böyle bir şeyse. Öğleden sonra çeşmeden su getirmeye indim. Çoban uzaktan göründü. Başını eğdi, selam verdi. Yüzüne bakamadım. Yanımdan geçerken ter kokusu ve hayvan yeminin kokusu karışıp burnuma geldi. İçim kaldırmadı ama aynı anda gece gördüğüm sahne aklıma geldi. Utançla yüzüm kızardı. Su kovasını sertçe yere bırakıp kendime geldim. Akşamüstü kayınvalidemle yalnız kaldık. Cesaretimi toplayıp konuyu açmak istedim. Akşamları ahırın kapısını kilitleyeyim mi, diye sordum. Gerek yok, dedi. Gözlerime kısaca baktı. O bakışta hem uyarı hem de korku vardı. Gece yine uyuyamadım. Bir karar vermem gerekiyordu. Ya kocama söyleyecektim ya da susup bu sırrı taşıyacaktım. Susarsam içimde bir şeyler bozulacaktı. Söylersem bu ev dağılabilecekti. İçimdeki gerilim artarken, bedenimdeki o istemsiz ısınma tekrarlandı. Bunu durdurmak istedim. Kalkıp avluda yürüdüm. Gökyüzüne bakmadım. Bakarsam dağılıp ağlayacağımı hissettim. Ertesi gün tarlaya gitmeden önce kocama yaklaştım. Akşam konuşalım mı, diye sordum. Olur, dedi. Hayırdır, diye sormadı. Yorgunluğu ağır basıyordu. Gün boyu evi süpürdüm, çamaşırları yıkadım. Ellerim sabun içinde kaldı. Zihnim durmadı. Bir ara aynaya baktım. Gözlerimin altında morluklar beliriyordu. Kendi kendime fısıldadım, ne yaparsan yap, yalan söyleme. Ama hangi söz yalan, hangi söz doğru, ayırt etmek zorlaşmıştı. Gördüklerim gerçekti, hissettiklerim de gerçekti. İkisi birden içimi yakıyordu. Akşam sofrada sessizlik çöktü. Eşim başını öne eğip yemeğini karıştırdı. Kayınvalidem tabağıma fazla pilav koydu. Ye, dedi. Sesi yumuşaktı. Bu yumuşaklık beni daha çok gerdi. Ben dışarı çıkıp biraz hava alacağım, dedim. Gece serin, dikkat et, dedi kayınvalidem.
Avluya indim. Ahırın önünde durdum. İçerisi karanlıktı. Elimi kapının demirine koydum. Soğukluğu avucuma oturdu. O an ayak sesi duydum. Kayınvalidem yanımda belirdi. İçeride işim var mı, diye sordu. Yok. Sadece kilit takayım, dedim. Gerek yok, diye tekrarladı. Sesi daha sertti. Cesaretimi topladım. Dün geceyi gördüm, dedim, sesim kısık çıktı ama netti. Kayınvalidemin yüzü gerildi. Gözlerini kaçıracak yer bulamadı. Bir süre sustu. Sonra dişlerinin arasından konuştu. Bu evde ne gördüysen, bu evin içinde kalır. Anlatırsam ne olur, biliyorsun. Sen de biliyorsun. Kocanın canı yanar, dedi. İkimiz de sustuk. O an onun da korktuğunu anladım. Sadece beni değil, kendini de korumaya çalışıyordu. Ama yaptığının adı belliydi. Benden ne istiyorsun, dedi. Yalan söyleme. Bir daha da böyle buluşmalar olmasın, dedim. Söz veremem, dedi. İçimden bir şey koptu. Birkaç adım geri çekildim. Bu evde nefes almak zorlaşıyor, diye düşündüm. İçimdeki heyecan bir anlık bir alev gibi yükseldi. Sonra yerini suçluluğa bıraktı. Bu kez kaçtım. Odaya çıkıp kapıyı kilitledim. Gece yarısı eşim kapıyı tıkladı. Konuşacaktın, dedi. Şimdi değil. Yarın konuşalım, dedim. İyi misin? Değilim. Bir şey mi oldu? Oldu. Ama önce düşünmem gerek. Eşim kapının önünde bekledi. Sonra adımları uzaklaştı. Yatağa uzandım. Gözlerimi kapatınca ahırdaki anlar tekrar zihnime geldi. Bedenimdeki tepkiyi, utanmayı, öfkeyi aynı anda hissettim. İçimden, bunun bana hissettirdiği şeyden nefret ediyorum, dedim. O an karar verdim. Bu sırrı taşımaya gücüm yetmezse, bu evden çıkacağım. Ama önce kocama gerçeği söylemeden önceki son geceyi kendime verdim. Ne eksik, ne fazla. Sabah erkenden kalktım. Çayı koydum, sofrayı kurdum. Kayınvalidem mutfağa girdi. Kolay gelsin, dedi. Sesi normaldi. Gözlerime bakmadı. Eşim masaya oturdu. Yüzüne baktım. Göz altları çökmüştü. Sana yalan söylemeyeceğim, demek geldi içimden. Dilim kurudu. Akşam konuşalım, dedim. Tamam, işten erken dönerim, dedi. Gün ağır ağır geçti. Bedenim yorgundu ama aklım hep aynı yerde kaldı.
Ahırın kapısı karanlıktı. Karanlıkta fısıltılar vardı. İçimde istemsiz bir heyecan uyandı. Hepsi bir arada ağır bir yük oldu. Akşamüstü eşim avluya girdi. Üstündeki tozu silkelerken bana baktı. "Hazır mısın?" dedi. "Hazırım," dedim. Nefes aldım. İçimdeki cümleleri sıraya dizdim. Gördüm. Doğrusu bu. Karar senin. Ben yalan söylemeyeceğim. Korkuyorum. Ama susarsam kendi kendime ihanet edeceğim. Konuşursam evin dengesi bozulacak. İki ihtimal de gerçek. Bu yüzden bugün olanı olduğu gibi anlatacağım. Biliyorum, ben o gece ahırın kapısında sadece bir sırrı yakalamadım. Kendimde saklı duran bir duyguyu da fark ettim. Bu duygudan utanıyorum ama onu görmezden gelirsem kendime yalan söylemiş olurum. Bugün konuşacağım. Sonrası ne olursa olsun, bir tek şeyi kendime söz verdim. Bundan sonra ne olursa olsun, kim olursam olayım, kendi içimde olanı inkar etmeyeceğim. Hem yanlışın adını koyacağım, hem de bedenimin verdiği tepkinin beni yönetmesine izin vermeyeceğim. Eşim kapının eşiğinde durdu. Ben de karşısına geçtim. O an içimdeki titreme dindi. Cümlemi kurdum. Sana bir şey söyleyeceğim. Duyduğun anda canın yanacak ama bilmen gerek. Gözlerimi kaçırmadan konuştum. Bu evin gerçeği, bu evin içinde kalmayacaktı. Ne yaşayacaksak açık yaşayacaktık. O gece nihayet konuşarak karar verecektik. Ya birlikte doğrusu için adım atacak ya da ben kendi yoluma çıkacaktım. İçimdeki heyecan, utanç ve korku aynı anda akıp gitti. Yerine ilk kez net bir karar oturdu. Yalanın yükünü daha fazla taşımayacağım, dedim. M.